Merhaba arkadaşlar. Bugün Python OpenCV ile görüntü pencerelerine trackbar bağlamayı öğreneceğiz. Trackbar, görüntü penceresi üzerinde tanımladığımız sıfır ve maksimum değeri olan bir kaydırma izleme çubuğudur. Trackbar ile görüntü penceresi üzerinde bir aralık, yani bir range içerisinde değer kontrolü yaparız. Ekrandaki görüntü penceresinde 0-255 arasında renk tonu kontrolü yapan bir trackbar simülasyonu görüyorsunuz. Bu trackbar'ın bir işaretçisi var, range adında. Bu range'in değeri değiştikçe görüntünün rengi de değişiyor. Trackbar objesi yaratmak için createTrackbar fonksiyonunu kullanırız. Bu fonksiyon belirlediğimiz bir isimde trackbar objesi oluşturur. Trackbar'ın bağlanacağı pencereyi tanımlar. Trackbar işaretçisinin, yani pointer'ın başlangıç pozisyonunu düzenler. Trackbar'ın maksimum değerini tanımlar. Ki bu arada minimum değer her zaman sıfırdır arkadaşlar. Ayrıca son olarak da işaretçi her değiştiğinde çağrılacak callback fonksiyonunu tanımlar. İşaretçi her değişinde işaretçinin değeri callback fonksiyonuna iletilir. Trackbar işaretçisinin mevcut pozisyonunu okumak için getTrackbarPos fonksiyonunu kullanırız. Bu fonksiyona parametre olarak createTrackbar ile tanımladığımız trackbar adını ve trackbar'ın bağlandığı pencere adını veririz. Trackbar işaretçisine kod ile yeni pozisyon tanımlamak için setTrackbarPos fonksiyonunu kullanırız. Bu fonksiyona parametre olarak createTrackbar ile tanımladığımız trackbar adını, trackbar'ın bağlı olduğu pencere adını ve işaretçinin yeni pozisyonunu veririz. Arkadaşlar, trackbar ile ilgili olarak anlatacaklarımız bu kadar. Şimdi birkaç tane uygulama yapalım. İlk uygulamada gri renk skalasının tüm değerlerini gösteren bir kaydırma çubuğu yapalım. Siyah pano 0-255 aralığına sahip bir trackbar'ın değerine göre renklensin. Çıkış için Q kullanalım. Evet, şimdi IDle'da gerekli kodlamayı yapalım.
Evet, kodlarımızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi hızlıca üzerinden gidelim. Kütüphanelerimizi import ettik. NumPy zeros fonksiyonu ile 100 satırlık 700 sütunluk siyah bir görüntü penceresi tanımladık ve bu pencereyi palet adlı değişkene atadık. Daha sonra named window fonksiyonu ile renk paleti adında bir görüntü penceresi adı tanımladık. Create trackbar fonksiyonu ile range adında bir trackbar tanımladık ve bu trackbar'ı renk paleti adlı görüntü penceresine bağladık. Trackbar'ın işaretçisinin başlangıç pozisyonu 0, maksimum değeri 255 ve range değiştikçe passed fonksiyonuna range bilgisini gönderecek. Bunun için de passed fonksiyonunu yazdık arkadaşlar en üstte. Yalnız buraya parametre girmemiz lazım. Çünkü buradaki callback fonksiyonu her çağrıldığında range bilgisini buna gönderecek bir parametre olması lazım burada. Ancak biz bunu kullanmayacağımız için pass dedik. Daha sonra arkadaşlar bir while true döngüsü kurduk. Bu döngüde paletimizi renk paleti adlı görüntü penceresinde görüntülüyoruz.
Bu esnada döngü boyunca her turda get trackbar pos fonksiyonu ile trackbar işaretçisinin pozisyonunu G adlı değişkene atıyoruz. Örneğin işaretçinin pozisyonu 100 ise G de 100 değerine sahip olacak. Daha sonra bu 100 değerini köşeli parantez içine alıp palet adlı imaj dosyamızın tüm piksellerini bu G değerine eşitliyoruz. Örneğin burada 100 varsa şimdi paletimizin tüm piksellerinin değeri 100 olacak. Daha sonra wait key ile break kontrolü yapıyoruz arkadaşlar. Burada 1 girdik. Her 1 milisaniyede kendini refresh edecek. Şuraya çift eşittir dememiz lazım. Çalıştıralım arkadaşlar. Range penceremiz. Gördüğünüz gibi range'i arttırdıkça renk de açılıyor. Beyaza kadar gidiyor. Tekrar siyah oluyor. Tıklayarak da yapabiliriz. Q ile de çıkıyoruz. Bu uygulamamız bu şekilde arkadaşlar. Evet, bir uygulama daha yapalım arkadaşlar. Bu uygulamada RGB renk skalasının tüm değerlerini ayrı ayrı gösteren 3 kaydırma çubuğu yapalım. Minimum değerleri 0 olsun. Başlangıç değerleri yeşil için 120, diğerleri için 0 olsun. Maksimum değerleri mavi için 300, diğerleri için 255 olsun. Blue renk skalasının değeri 255'i geçtiğinde 255'e set edelim arkadaşlar. Çıkış için de Q tuşunu kullanalım.
En başta kütüphanelerimizi import ettik. Daha sonra 200 x 600 boyutunda bir palet oluşturduk. 3 kanallı. Panomuza renk paleti adını verdik. 3 tane trackbar oluşturduk. Blue, Green ve Red adında. Bunları renk paleti adlı pencereye bağladık. Blue adlı trackbar'ın maksimum değeri 300. Yalnız burada bir if kullandık. 255'i geçiyorsa B değeri, trackbar'ın pozisyonunu 255'e al dedik. Başlangıç pozisyonları 0, yalnız yeşilin başlangıç pozisyonu 120 yaptık. Sonra bir while true döngüsü yaptık. Döngüde renk paletini görüntülüyoruz. Trackbar pozisyonlarını okuyup BGR adlı değişkenlere atıyoruz. B 255'ten büyükse 255'e eşitliyoruz. Trackbar pozisyonunu da 255'e getiriyoruz. Palet adlı imaj dosyamızın BGR kanallarını oluşturuyoruz ve bir sonraki döngüde görüntülüyoruz. Burada wait K1 dedik arkadaşlar. While true döngüsü olduğu için her 1 milisaniyede kontrol yapıyor. Çalıştıralım. Green 120'de, red 0'da. Hepsini 0 yapalım bir arkadaşlar. Panomuzun rengi mavi. 255'e zorladık. 300'e gitmiyor. 255'te kaldı. Yeşil 255, kırmızı da 255 olunca sarı oluyor. Bu şekilde.